Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Eran to Die iki oynuyoruz. Bugün sizlerle e, bu zombi öldürme oyununu oynuyoruz. Daha iki gün öncesi miydi? Üç gün öncesi P U B G Mobile videosu atmıştım. Aynı anda iki tane. Arkadaşlar e, bunu bunun serisi iki tane olacak. İki seri olacak yani. Bir bu bir de bir tane daha. Böyle, e, böyle oyunların videosunun gelmesini istiyorsanız like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız beş like beş like atarsanız bu serinin devamı gelecek arkadaşlar. Biz hemen e, birazcık para kasıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, birazcık para kastım. Şuradan hemen yakıt alıyorum arkadaşlar. E, daha demin reklam vardı. O, o reklamdan para da kazanacağız. Arkadaşlar başka hangi oyunun videosunu çekmemi istiyorsanız like atın. Arkadaşlar Minecraft'ın e, ve Minecraft'ın ve bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız beş like atın yeter yani. Minecraft'ın serisi hayatta kalma serisi olabilir. Sonra mod indirip oynayabiliriz. Öyle. Sonra e, şimdi arkadaşlar kutu açılımı yapacağım size. E, kutu açılımı yapacağım. E, sonra kutu bekliyorum şu an. Şimdilik kutu yok da her gün alıyorum, fazla da oyuna giremiyorum zaten. Sonra arkadaşlar şeyin videosu çekebilirim. Duello iki e, oyun odasına çekmiştik. Ben söylemiştim ona bu oyunun videosu çekecek. Eskiden çok çok indirilmiş bir oyundu. Duello ikiyi kiminle çekmek istiyorsanız, e, kiminle çekmemi istiyorsanız tabi şu ana kadar tek Adon'la video çektik. E, yakında Mehmet'le de video çekeceğiz. Küçük Yusuf var. Adana'ya gidersek Umut diye arkadaşımızla çekeceğiz. Bir sürü video çekeceğim kanala. Günde dört tane video atmayı düşünüyorum. Yani biriktireceğim videoları, aynı anda atacağım. Arkadaşlar şey ee, nasıl diyeyim size? Diyeceğimi unuttum. Ha, P U B G beraber oynamak e, yani beraber oynamamızı istiyorsanız, yani sizinle izleyenlerle I D'mi bırakacağım yorumlara. Oradan açıklama kısmına bırakacağım. Yorumları bırakayım hatta yorumları bırakacağım. Ee, siz beni eklersiniz. Yorumlara yazın bu benim adım diye kabul et. Ben de kabul ederim.
Hadi be, bu, bu bölüme geçelim hızlı. Hadi. Arkadaşlar şöyle olacak. Ee, dün ben video çektim bunun. Kayıtta sanıyordum. Yani kaydediyorum sanıyordum. Yani her bir şu yakıta geldiğimizde bir bölüm sayılıyordu. O yüzden olmadı. Ben de işte bu yakıta geldiğimde birinci bölüm olacak. Arabaya geldiğimde ikinci bölüm olacak. Böyle arkadaşlar. Başka hangi oyunun videosunu çekeyim? Ee, şey olabilir. Brawl Stars, kupa kasma, kutu açılımı. Brawl Stars hesabım eskiden vardı arkadaşlar. Gmail'imin şifresini unuttuğum için. O yüzden oynayamıyorum. Umut diye arkadaşım bana bir hesap vermişti. Onu, onun, ondan da yanlışlıkla çıkış yaptım. Brawl Stars indireceğim işte bugün arkadaşlar. Ben biraz böyle yüz kupa bin kupa yaptıktan sonra arkadaşlar işte onun da bölümü gelecek, merak etmeyin. Bayağı iyi geldim ha. Hmm, buradan hangisini alalım? Hız arttırır ve yakıt verimliliğini geliştirir. Hızı iyi olması lazım. Şundan da bir tane aldım. Şundan ikisinden de aldık arkadaşlar. Biz hemen biraz para kasıp geliyoruz. Arkadaşlar siz reklamı gördünüz herhalde. Tam bilmiyorum, orayı keserim ben. Hmm. Para kasacağız demiştik. Ben hemen para kasıp geliyorum. Let's go. Evet arkadaşlar, para kastık. Şuradan mı yakıt alak? Biz hemen video izleyip geliyoruz. Evet arkadaşlar, reklamı izledik. Paramız oldu. Buradan hemen ne alacağım söyleyeyim. Şundan alacağım. Şu iyi. Bak tekerlek kalktı. Şu arkadaşlar Bombiç oyunu diye bir oyun var. Çok güzel. Eskiden çok iyi, çok oynuyordum. Among Us var. Among Us'ını da çekebilirim. Yorumlara yazın hangi oyunu çekeyim diye. Among Us'ta e, bizim mahalle grubumuz var. Mahallecek oynuyoruz onu yani, böyle oda kuru falan. sekiz kişiyi tamamlıyoruz yani sekiz on kişi yüzde yüz tamamlıyoruz arkadaşlar. Böyle iki kişi oluyor. üç kişilik impostor yapıyoruz. En iyi oynayanlar üçlü seçildi bir kere. Yani öyle arkadaşlar, biz de oynuyoruz. Çok oyun oynuyoruz yani arada sırada. Böyle okulun olmadığı gün, yani biz daha altıncı sınıfta okula gitmediğimiz için yediler mahallede yedi ve sekizler gidiyor. Onların gelmesini bekliyoruz okuldan. Öyle oynuyoruz arkadaşlar. Among Us falan.
İşte arkadaşlar e, İki Bela diye bir kanal var. Onun onun yani sahibi arkadaşım benim. Hesabı bayağı iyi, P U B G hesabı. Onunla zaten video gelecek arkadaşlar üç güne. Hesabını e, A V M'ye falan fulledi arkadaşlar. M yirmi dört A V M. Hepsi var çocukta. Fullemedi de yani dört seviye. <gasps> Dibinde kaldı. Baksana. Ne alacağız buradan? Yok, alamıyoruz. Hadi bakayım. Hadi burada oluyor. Hadi. Nice. Uzi'si dört seviye arkadaşlar. Arkadaşımızın buz diyarı tavası var. Ee, sonra hmm, A V M'si dört seviye. Göçebe M dördü dört seviye. dokuz tane malzemesi var. Firavunu var bir seviye. Mumyası var. Var da var, hesap dolu yani arkadaşlar. Bir tane de boşta bıraktığı hesap var. Onu da işte mahalleden çekilişe verecek ya da kanalına çekilişe verecek. Tam bilmiyoruz. Kanalına vermez de mahalleden birisine hediye edecek herhalde. Arkadaşlarından birisine saldı yani. O hesabında da yok yok yani. Carlo var. Carlo'nun mavi kıyafeti var. Her şey var. Yani arkadaşlar. Benim hesabımda az çok gördünüz. Buz diyarı var. sekiz dokuz tane set var. Bu kadar. Benim hesapta idare eder yani. Gönül ister ki Firavun falan, mumya falan olmasını. Yok ama. Bir kere şey açtım. Ee, Wire King diye bir hesabım vardı benim. İşte çalındı o hesabım. Wire King'den şey çıkarmıştım. O Firavun'un zamanlarda. Aa, kaldı mı burada araba? Bir dakika. Kaldı. İşte ondan işte arkadaşlar o hesabımda şey almıştım.
Verdiğin
Ee, şu böyle vurma şeyini aldım. Emojisini. Ee, sonra bir iki tane arkadaşım ona U C yatırdı. Yine çıkartamadı onu. Tek bomba deseni falan çıkardı. İşte bu Vilstalia dediğimiz arkadaşımız. Şimdiki hesap altı milyon e, K popülerliği var. Çok iyi oynuyor çocuk. iPad mini beşten. Onunla videonun gelmesini istiyorsanız P U B G Mobile, Among Us falan. Arkadaşlar elli abone olunca kameramı açacağım. Kameramı açıp oynayacağım arkadaşlar. Bir videoluğuna. Ya da elli mi yani elli milyon nereden çıktı ya? elli abone olunca kameramı açacağım arkadaşlar.
Hadi ya. Hadi olalım. Şu anda arkadaşlar yirmi aboneyiz. yirmi yirmi bir aboneyiz. İyi gidiyoruz yani. En, baktığımda ilk videomu kırk dört kişi yani görüntülenme. Ama yirmi aboneyiz. A- arkadaşlar diğer yirmisi neden abone olmamış, çok üzülüyor. Üzüldüm o gün. Olsalarmış belki çok iyi olurdu. Ama canlar sağ olsun. Ee, o videomuza beş tane dislike gelmiş. Ya işte bizi üzmeye çalışıyorlar. Yok moralimizi bozmak için ama bozulma yok. Devam. Hadi. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın.